Kuşburnu şiddetli rüzgarlardan bile etkilenmez.
Önce eğitim alıyorlar. Endemik türleri ve aromatik bitkileri tanıyorlar. Böylece hem iş sahibi oluyor hem de gelir elde ediyorlar.
Daha uygun olarak görülüyor.
Erzurum'da Kadın Doğa El Ele projesi hayata geçirildi. Mihrimah Kadın Dayanışma Derneği öncülüğündeki projenin tanıtımına kadın siyasetçiler ve bilim insanları da katıldı.
Erzurum'da özellikle Erzurum'un tarıma uygun ilçelerinde, semtlerinde kadın çiftçilerimizin üretimlerini artırmak, kalitesini yükseltmek, ürettiklerinin satış pazarlama yönünde doğru bir yol haritası çizilmesi için bir eğitime başladık.
Toplantıda bölgesel tarımın önemi ve kadınların üretime katılması vurgulandı.
Kadın girişimciler tarafından yapılmış.
Bu bitkilerin, bu şifalı otlarımızın gelecek kuşaklara akması, bölgede ekonomi yaratılması, bu mirasın korunması adına kadınlarla el ele yapılan bu çalışmayı biz de bakanlık olarak destekliyoruz.
Pastanın içerisinde çok daha fazla yer aldığını görüyoruz.
Proje kadınları oldukça memnun etti.
Kadın Doğa El Ele.
Türkiye'de ihracının ne kadar çok olduğunu öğrendik. Bu bizim için çok önemli bilgi ve şu anda köyümüzde olan tıbbi ve aromatik bitkileri daha çok geliştireceğimize inanıyoruz.
Koşturan, emek veren ve ön saflarda yer alan kadınlarımız.
Erzurum'da Kadın Doğa El Ele projesine ilk etapta 45 kadın katıldı.